T R yedi yirmi dört ekranlarından herkese merhaba. Nöbetçi Editör'le yine birlikteyiz. Her salı olduğu gibi bir Kasım Salı. Kasım ayına da girdik. E, yılı da bitiriyoruz. E, gündeme bakacağız. Malum şahısla başlayalım. E, malum şahısı bugün açıklanan iki tane e, resmi toplantısı vardı. Bir tanesinde A K P vekillerle buluştu genel merkezde. otuz yedi vekil gelmiş. Daha önce vekillerle yaptığı toplantının devamı olduğunu Ömer Çelik açıkladı, A K P sözcüsü. Tek gündem var, seçim. Vekilleri dinlemiş, seçim çalışmaları hakkında bilgi vermiş, e, çok çalışmamız lazım talimatını vermiş. Daha önce vekillerle toplandığında vekiller e, hayat pahalılığından şikayet etmişlerdi. Gittiğimiz yerlerde seçim bölgelerinde insanlar geçinemiyoruz şikayetlerinde bulunmuş. Bunu Erdoğan'a aktarmışlardı. Erdoğan sabredin düzelteceğiz demişti. Çok büyük ihtimalle yine eğer bölgelerinden değerlendirmeleri aktarmışlarsa bu vardı. Ama e, malum şimdi bir başörtüsü paketi geliyor. Ömer Çelik onu da açıkladı. Vekillerle onu da konuşmuşlar. Malum Kılıçdaroğlu başörtüsüyle alakalı kanuni bir düzenleme yapalım derken A K P gel o zaman anayasa düzenlemesi yapalım diyerek e, kontraya çevirmişti. Daha doğrusu bence Kılıçdaroğlu'na gol atmıştı. Şimdi bu başörtüsü paketine başka maddeler de koyacaklar. İşte aileyi koruyacak, e, aileyi böyle muhafazakar kesime, genel olarak Türkiye seçmeninin hoşuna gidecek şeyler koyacaklar. İşte bu L G B T'leri de hedef alarak sanki muhalefet e, L G B T ile alakalı bir şeyler savunuyor, onu e, dile getirmiş gibi, işte kadın erkek, aile kadın ve erkekten oluşur gibi daha önce Macaristan'da benzeri yapılmıştı. Bütün bu işte e, diktatörlerin, otoriter liderlerin, e, tek adamların çok kullandığı şeylerden bir tanesi. Yine aileye, muhafazakar e, değerlere oynayacaklar. Yine bu seçimi de e, bu gündemle götürecekler ama düşünceleri şu, diyorlar ki mecliste bu ezici bir çoğunlukla geçer. Gel bunu mecliste geçir, yoksa biz bunu referanduma götüreceğiz. Referandumda da ezici bir çoğunlukla geçecek. Yani Cumhurbaşkanlığını oylanacakları seçim sandığına giderken bu maddeyi de koyup insanlara buna da oy verdirmek gibi bir planları kulislerde konuşuluyor. Etkili olur mu? Olur. Çünkü insanları etkileyecek aile, işte erkek erkeğe evlenecek, kadın kadın evlenecek bir sürü propagandasını yapacaklar. Seçime bunu da sandığa götürüp mühürlerden bir tanesi de bu olsun diye planları var. Erdoğan şu saatlerde biz yayına girdiğimizde Polis Akademisi'nin amirlerinin mezuniyet törenine katılacak. Katılacak derken aslında tören e, sarayda, Beştepe'de olacak. Düşünün yani bir kurum mezun veriyor. Mezuniyet töreni Erdoğan'ın e, sarayında oluyor. Binlerce kişi e, gelecek. Erdoğan gitmiyor. Bu e, malum şahsın gündemini aktarmış olduk. E, siyasete girelim. Malum bugün grup toplantıları vardı. Kılıçdaroğlu dün akşam Hacer Foggo ile beraber e, bilenlerin çok iyi bildiği, özellikle fakirler üzerine araştırma olan dezavantajlı kesimlerin hakları ile ilgili çok bilinen bir kesim. Onunla beraber e, bir Twitter'da yaklaşık yedi dakikalık bir video paylaşmıştı. Uyuşturucu sorununa dikkat çekti. Çok küçük yaşta çocukların uyuşturucunun pençesinde olduğunu, bu metamfetamin denen bir hap var. Çok ucuz bulunduğu için, ucuz olduğu için çok kolaylıkla erişildiğinden bahsetmişti. Bunu hatırlarsanız yurt dışında yayın yapan araştırmacı gazeteciler bu soruna çok uzun süredir dikkat çekiyorlardı. Rahmetli Sedat Peker de bu konuyu çok e, vurgulardı. Kılıçdaroğlu Hacer Foggo ile beraber bunu anlattı. Ee, özellikle Süleyman Soylu'yu hedef aldı ama hiç bahsetmemesine rağmen jandarma ve emniyet talimat alır gibi anında akşam tweet yayınladılar. İşte e, iftira sahibi Kılıçdaroğlu'nu kastederek suç duyurusunda bulunacaklarını söylemişlerdi. E, Kılıçdaroğlu'nun hedefinde bugün de Süleyman Soylu vardı. Kılıçdaroğlu dinleyelim.
Bu uyuşturucu paraları Türkiye'ye gelsin diye bir değil birden fazla özel kanun çıkardılar. Baronlar İstanbul'da fink atıyor değerli arkadaşlarım. İspatla demiş fotoroman. Var ya bizim bir fotoroman var. Hay hay ispatlı. Sırbistan'da kırmızı bültenle aranan ülkenin en kanlı suç örgütü lideri İstanbul'da öldürüldü. Vukotic. Azerbaycanlı mafya lideri Elnur Gerasimov Ataşehir'de öldürüldü. İstanbul'un ortasında A V M'lerde Gürcü ve İranlar silahla çatıştılar. Antalya'da bir başka mafya lideri Lotugoli öldürülmüştü. Afgan baronlar zaten İstanbul'da. Orta Doğu'nun en büyük uyuşturucu baronunu ise hapishaneden çıkarıp bıraktılar. Birileri devreye girdi, siyasiler. En büyük uyuşturucu baronunu bir kararla dışarı bıraktılar. Bana diyorlar ki ispat et. Ya bunları siz görmüyor musunuz? Devleti yönetemiyorlar. Devletin nasıl yönetildiğini bilmiyorlar. Sırtını mafyaya dayarsan zaten bunları göremezsin. Sırtını uyuşturucu baronlarına dayarsan zaten bunları göremezsin. Tarihsizliğinle bana dönüp diyorsun ki bunu ispatla. İşte ispatladım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Onurun varsa, şerefin varsa istifa edersin ya. İstifa dediğimiz bir kural vardır. O değil sadece. Sarayın da bırakması lazım.
Evet, e, günaydın mı diyelim, nihayet mi diyelim, işte bu isimler e, çok uzun süredir özellikle sosyal medyada gündemdeydi. Nihayet Kılıçdaroğlu kürsüden dile getirmiş. Bu Vukovic Sırp e, mafya lideri alakalı biliyorsunuz Sedat Peker'in iddiaları ilk başladığında Süleyman Soylu gazetecileri karşısına toplayıp kendisinin sadece konuştuğu programda biz bu adamı tuttuk Sırbistan'a verdik, işte böyle mücadele ediyoruz, kafasına da kağıt poşet geçirdik demişti. Daha sonra adamın Türkiye'de vurularak öldürüldüğü ortaya çıkmıştı. Kılıçdaroğlu'nun gündeminde Erdoğan da vardı. E, para dileniyorsun dedi. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ı kastederek en ağır küfür ettiğin insanlara gidip kapılarına para dileniyorsun dedi. Malum Yalova'da C H P Belediye Başkanı alakalı e, bir hukuki süreç var. C H P'leri mahkeme basmakla suçluyor e, iktidar ve özellikle Soylu birazdan dile getireceğiz. Ne mahkemeyi basacağız, sen mahkemeyi ele geçirmişsin dedi. Kılıçdaroğlu bu akşam İngiltere'ye gidiyormuş. Türkiye'ye temiz, doğru, dürüst yatırım çekmekmiş amacı. Dileriz Amerika gezisi gibi çok büyük bir fiyaskoya imza atmaz. C H P'den beklenebilir bir fiyasko daha, onu da açıkça ifade edelim. Bakalım İngiltere gezisi nasıl geçecek Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Kılıçdaroğlu'nun hedefindeki Süleyman Soylu, o da ağır konuştu. Hakaretler etti. Kılıçdaroğlu için dedi ki bu kadar pespayelik artık sokağa düşmek demektir dedi. Sokağa düşmeye T D K hani adettendir ya, Türk Dil Kurumu'na göre kötü yola sapmak, orta malı olmak anlamına geliyormuş. Yani seviye siyasette bu durumda. Dedi ki uyuşturucudan ölenler kardeşim iki bin on altıda dokuz yüz kırk birdi. Kendi e, bakan olduğu tarihi söylüyor. Şimdi iki yüz yetmişe düşmüş. Bu rakamlar, istatistiklere değerli izleyiciler hiç inanmayın. Çünkü hatırlarsınız korona döneminde de insanları zatürre, üşütme başka bir şekilde kodlayarak ölüm sebebini yazmışlardı. Bu devletin hiçbir istatistiği, enflasyona birazdan haberlerine gireceğiz, gerçekçi değil. O yüzden şu kadar ölüyor da artık bu kadar ölüyor. Hiçbiri güvenilir rakamlar değil. Ama Soylu kendisini böyle görüştü. Adam uyuşturucudan bahsediyor. Küçük çocukların krizler geçirerek ölmesinden bahsediyor. Soylu, sen Fethullah Gülen'le konuşmadın mı? Büyükelçiler ses kaydım var. Tehdit etti Kılıçdaroğlu, dedi ki senin ses kaydın var. O vatandaşın biri, vatanı seven vatandaşın biri mahkemeye gönderirse ne olur dedi. Şu yerli Al Capone'u, yerli ve milli Al Capone'u bir dinleyelim bakalım neler söylemiş.
Sen P K K ile kol kola gir. M L K P'nin savunuculuğunu yap. Onun adamlarını belediyene yerleştir. P K K'nın adamlarını belediyene yerleştir. D H K P C'linin savucun, savun, savunuculuğunu yap. Terörist diye bütün gazetecileri zan altında bırak. Yani normal gazetecilik işi yapanları e, özellikle e, zan altında bırak. O teröristleri koruyacağım diye. Ondan sonra dön Türkiye'ye sen uyuşturucu ticaretten açığını kapatıyorsun diye iftira. Ya Allah'tan korkusu yok, bunu anlıyoruz. Kuldan utanması yok, bunu da anlıyoruz. Ama biz bunu yalnız bırakamayız. Ve hem bu konuda emeğini ortaya koyan Emniyet Genel Müdürlüğü, hem Jandarma Genel Komutanlığı, hem biz bu konuda hem suç duyurusunda bulunduk hem tazminat davası açacağız. Bu işi bırakmayacağız.
Evet, gerginlikten konuşamıyor bile. Soylu'nun ipini elinde tutanlardan bir tanesine gidelim. Onun da grup toplantısı vardı. Bahçeli. Bahçeli biliyorsunuz Mahir Ünal'ı görevden almıştı. Hani bazen biz bu adamı dinlemek istemiyoruz diyorsunuz ama adam oldukça etkili. Mahir Ünal'ın ipini çekmişti. Bahçeli yine Mahir Ünal'a, Mahir Ünal'a hafif dokundurdu. Osmanlı İmparatorluğu'nun kölelerinden yerli ve milli, milli bir devlet olarak Türkiye Cumhuriyeti bir anka kuşu gibi doğmuştur dedi. M H P lideri rahat tabii. Sıfır yetki var, hiçbir sorumluluk yok ama iktidarın bütün nimetlerinden yararlanma var. Kılıçdaroğlu dedi ki davul sende ama tokmak başkasında, önce aday olduğunu açıkla ondan sonra konuş. Malum bu iktidar cenahında bir an önce Kılıçdaroğlu'nun adaylığının ilan edilmesinin beklentisi var. Çok istiyorlar Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını. Ee, Boğaziçi Film Festivali'nde Özden Alper adlı bir yönetmen biliyorsunuz Şebnem Korur Fincancı'ya destek vermişti. Bahçeli onu da hedef gösterdi. Malum Bahçeli'nin hedef gösterdiklerinin başına ne geldiğini düşünürsek bu yönetmenle alakalı da önümüzdeki günlerde üzücü olaylar yaşanabilir. Birazcık Bahçeli'yi dinleyelim.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan benim aday olmamdan çok korkuyor demiş. Korkaklar milli başarıları gölgelemek için sıraya girenlerdir. Korkaklar Türkiye'yi taşa tutanlardır. Korkaklar terör örgütlerinin, emperyalist tertipçilerinin arkasına saklananlardır. Sayın Kılıçdaroğlu, davul sende, tokmak başkasında. Önce aday ol, sonra konuş.
Evet, Bahçeli böyle söyledi. Sonra konuş. Son grup toplantısı, daha doğrusu ilk en erken onlar konuşmuşlardı. Pervin Buldan, buradan bu kadar çok devletin sopasını yemiş, haksızlığa uğramış bir parti için çok ağır konuşmak istemiyorum ama H D P'nin grup toplantıları birbirinin benzeri. Mithat Sancar konuştu ya da Pervin Buldan çok sönük, çok durağan böyle bir kağıttan metin. Ama e, bazıları da sadece onlar dile getiriyor. Haklarını teslim etmek lazım. Şebnem Korur Fincancı'ya destek verdi Pervin Buldan. Gazeteciler vardı biliyorsunuz. Jinnews ve Mezopotamya Haber Ajansı'nın tutuklanan gazetecileri vardı. Onları sadece dile getiren bu oldu. Kılıçdaroğlu hani muhalefet yani Meral Akşener de konuşacak ama hiç bu konulara girmeyecekler korkularından. Pervin Buldan en azından bunları dile getirmiş oldu. Bu ülkeyi mahvettiniz dedi. Bakalım başka neler söylemiş.
Dört duvar arasına sıkıştırılmaya çalıştığınız H D P tüm çökertme politikalarınıza rağmen siyasette de, sokaklarda da, meydanlarda da, parlamentoda da demokrasinin temel gücü olmaya devam edecek.
Evet, eş genel başkan bunları söyledi. Bizim sitemizde de yer alan T yirmi dördün bir haberi çok önemli bir haber. Yargıtay'ı ilgilendiren bir haber. Bütün ülkedeki adaletin ne hale geldiğini anlatan bir haberle devam edeceğiz. Haberi yapan muhabir Asuman Aranca, bir ByLock kullanıcısı, Sözcü gazetesindeydi. T yirmi dördü geçti. Sözcü gazetesindeyken de şunda ByLock var, <laughs> bunda ByLock var diye haber yapan bir muhabirdi. Öncelikle haberi kimin yaptığını aktaralım. Yargıtay Tetkik Hakimi, işte bu malum FETÖ borsası diye bir şeyler var. iki üç e, hakim ve savcı görevden alınmıştı. Diyeceksiniz ya FETÖ borsasından insan mı e, görevden alınır?
Bunlar kendi sistemlerini kurdukları için, yani zaten işleyen bir sistem var. Erdoğan avukatları ve Berat'ın adamları zaten faturaları kesiyor. İnsanları zor durumlarından faydalanıp rüşvet istiyorlar ama bunlar kendi başlarına bir düzenek kurdukları için bunların ipi çekilmişti. Aralarında İsmet Bozkurt da vardı. Zaman Gazetesi'ne el konulmasına imzası olan e, şerefsizlerden bir tanesiydi. E, Lütfi Karabacak ve Muhsin Ülker. Muhsin Ülker Yargıtay Tetkik Hakimi. Şimdi onun e, rüşvet pazarlığı yaptığı insanlarla yazışmaları ortaya çıkmış. İşte önden yirmi bin göndersin bakarız. Yargıtay'da dosya bozulacak, hallederiz kolay. Önden şu kadar göndersin e, diye e, yazışmalar ortaya çıktı. Yazışmaların bir tanesinde de Yargıtay'ı ticarethaneye çevirdik. E, başında küfür var. O çok kullanılan işte A nokta K küfrünü kullanıp Yargıtay'ı ticarethaneye çevirdik diye ifadeler var. İki hafta önce de bir Yargıtay e, mensubu odasında e, bir kadınla yakalanmıştı. Yani Yargıtay'ı sadece ticarethaneye değil, e, kerhaneye de çevirdiniz, her yöne çevirdiniz. Adalet dışında her şey var. İşte bu iki savcı bir de Yargıtay'dan e, tetkik hakimi düzeni kurmuşlar. İnsanları böyle kesiyorlar, biçiyorlar, paralarını alıyorlar. Bu tetkik hakimi üç yıl, e, kaç yıl ceza almış? üç yıl bir ay. Yani milyon dolar götürüyorlar. üç yıl bir yıl da ceza almışlar. Yatar yani. Bunlar öyle insanlar. üç yıl yatıp çıktığınızda e, para sizde. Paraya el koymadığı sürece hiçbir anlamı yok. Neyse, dava bozulmuş çünkü diğer savcılar da yargılanıyormuş. Rüşvet verdiği iddia edilen insanların da davasıyla birleştirilmesi için e, dava bozulmuş. Tekrar yargılanacaklar ama yazışmalarda böyle. E, adaletten haber vermişken Zühtü Arslan, Anayasa Mahkemesi Başkanı, bireysel başvurulardan dert yanmış. İşte yüz yirmi bin, yüz yirmi iki bin dosyam varmış. Nerede böyle bir durum var? Yani nerede böyle bir A Y M var? Nerede böyle bir A Y M başkanı var Zühtü Arslan? Yani bir sağına soluna bak. İrfan Fidan solunda, sağında Muhterem İnce daha geçen gün e, yemin etti. Yani sanki kendileri çok e, nitelikli insanlarmış gibi Anayasa Mahkemesi üyelerini topladılar. Karga tuluma döve döve hapse attılar. Sen sesini çıkarmamışsın. dört bin yargı mensubunu bir işkencelerle gözaltına almışlar. Lojmanlara tır çekmişler. Aileler dahi çıkamasın diye sesini açmamışsın. Şimdi bireysel başvurudan dert yanıyorsun. Sanki insanlar hobi olsun diye başvuruyorlar. Sanki hobi olsun diye başvuruyor. Zühtü Arslan bu <laughs> çok gıcık olduğum adamlardan biri. Çok, çok onursuz, çok şerefsiz çıktı. Bu düzende hala kalabilen insanlara bu böyle bahsetmek lazım. Yoksa yarın öbür gün bu rejim gittikten sonra bir sürü kahramanlık edebiyatı anlatacaklar ama ne olduklarını anlatmak lazım. İşte böyle Yargıtay'ı ticarethaneye çevirdik demişler. Dediğim gibi daha başkası da bir kadınla yakalanmıştı. Ee, yarın önemli bir gelişme var. Öğretmenler iş bırakacak Türkiye'de. on dört eğitim sendikası arasında anlaşmış. Yaklaşık yedi yüz bin öğretmenin e, iş bırakması bekleniyor. Bu da yaklaşık öğretmenlerin yüzde altmışına tekabül ediyormuş. Bakalım nasıl bir katılım olacak. Bizim millet enteresandır, gıcıktır. Öğretmenler derse gelmez, bir sürü şikayet ederler. Sanki bu öğretmenlerin çocukları yokmuş gibi. Ya bu öğretmenler neler istiyor, hiç kulak kabartmış gibi. Biliyorsunuz yeni bir yasa çıkmıştı. Burada ilgili bazı sınavlara girecek öğretmenler. Bunu e, sendikalar eleştiriyorlar. Büyük bir adaletsizlik oluşturduğunu söylüyorlar. Ayrıca sözlü mülakatlara karşılar. Çünkü biliyorsunuz K P S S'den belli bir puan, yüksek puan da alsanız sözlü mülakatta eleniyorsunuz. Onun dışında öğrencilerin barınma, yiyecek ve sağlık ihtiyaçlarına karşılanmasını istiyorlar. Yani mesleki sorunlarla alakalı. Yarın iş bırakacaklar. Bakalım bunu takip ederiz. Çünkü genelde bu tür şeylerde katılım düşük oluyor. Pek risk almayan öğretmenler devlet memurları çıkabiliyor. Çünkü devletten insanları kovmak, insanların işine son vermek o kadar kolaylaştı ki kimse kolay kolay ekmeğini, işini kaybetmek istemiyor. Bakalım ne kadar bir katılım olacak. Bunu takip ediyoruz. Bir sonraki haberimize geçelim. Bir sonraki haberimiz Türkiye'nin geldiği işte özgürlük ortamını çok anlatan çok çok güzel bir haber. Acı bir haber ama çok güzel bir haber. Hatırlarsınız Şebnem Korur Fincancı da gözaltına alınırken daha arama esnasında kitaplar e, sehpaya konup daha kadıncağız evdeyken e, T R T başta olmak üzere bütün yayın organlarında, işte hükümete ait yayın organlarında P K K propagandası kitaplar bulundu diye haberler yapmışlardı. Aslında kitap önce Timaş sonra Everest yayınlarından çıkan Bejan Matur'a ait Dağın Ardına Bakmak e, çok iyi bir kitaptır. Alanında belki yazılmış en iyi bir kitaptır. Dağın Ardına Bakmak kitabıydı. Onu örgüt propagandası diye e, göstermişlerdi. Daha sonra ortaya çıktı ki T R T'de, devletin televizyonunda kitabı tanıtmışlar. Yani kitap zaten <laughs> herhangi bir sorun yok. Alanında en iyi kitaplardan bir tanesi, özellikle Kürt sorununu anlamak için başvuru, başucu eserlerden bir tanesi. Neyse işte Şebnem Korur Fincancı'nın evine çıkıp böyle örgüt propagandası diye de mimlenince kitap raflardan inmeye başlamış. İdefix kitap satıcısı o kaldırmış. D N R Doğan şeye geçmiş, Doğan grubundaydı. Daha sonra bu Serhat Albayrak sahibi olmuştu. Hükümetin kontrolüne geçmişti. Yani Berat'ın Erdoğan ailesine ait bir şirket. Onlar çıkartmışlar, artık satmamaya başlamışlar. Hadi bu bir yere kadar anlaşılır. Timaş ve Everest, yani kitabı basan yayın evleri, onlar da bu kitabı sitelerinden, raflarından kaldırmışlar. Ben Everest yayınlarının sitesine girdim. Bejan Matur'a tıkladığınız zaman bu kitabı bulamıyorsunuz. Everest ve Timaş kendi bastığı kitabı ülkedeki ortamdan dolayı korku, endişe, başımıza bir iş gelir düşüncesiyle kendi kitaplarını saklamışlar. Ama birçok insanın bu ceberut yönetimi yüzünden evden kitaplarını çıkarttıkları, çöpe atmak zorunda kaldıkları, yok yakmak zorunda kaldıkları bir ülkede bu da e, çok insanı şaşırtmıyor değerli izleyiciler. Ekonomiyle devam edelim. E, Merkez Bankası bugün bankalara bir mektup gönderdi. E, eğer hazırsa o mektubu da bir flu halde elimizde vardı. O evet, şu an ekrana verebiliyoruz. Dört tane talebi var. Dört uygulamaya son verin demiş Merkez Bankası. Bankalar tabii akıllı, İnsanlara kredi veriyorlar. Bu kredileri de kur korumalı mevduata yatırtıyorlar. Çünkü zaten parasını hazineden alacaklar ya. Böylece bankada sıfır risk. Zaten hazine parayı verecek. Yani kredinin batık olma ihtimali yok. Devletten alacaklar parayı. E, insanlar da avantajlı. Neticede kur korumalı her türlü zarar etse devlet karşılıyor. Dövizden kazansa zaten kazanmış. O yüzden e, bunu yapmayın demiş. Yani Türkiye zaten batıyor. E, kredi verdiğiniz insanların parasını bankada tutma zorunluluğunu getirmeyin. Mesai saatleri dışında yabancılar bankalarla döviz alıp satmayın ve piyasanın üzerinde faiz vermeyin. Çünkü e, Akbank yüzde yirmi dokuz faizle bir kampanya başlatmış. Merkez Bankası korkuyor. Çünkü bu bir şekilde rekabete, yarışmaya gelirse faizler yükselecek. Hem Erdoğan çok kızacak hem de ülke felakete gidecek. Merkez Bankası bankaları bu şekilde uyarmış. Ee, uyarmış ama e, Nebati de açıklama yaptı. Kamu bankaları TOKİ için e, kredi verecek, teşvikleri vereceğiz dedi. E, Merkez Bankası bir süredir daha kontrollü gitmeye çalışıyor. Enflasyon oranını yükseltmişti. Eğer bu işi yapamazsak gideriz deyip bir şekilde e, o büyük fırtına gelmeden, piyasalar mahvolmadan bir şekilde kaçmanın planlarını arıyor Merkez Bankası. Ee, bir sonraki haberimiz de yine ekonomiyle alakalı. İTO biliyorsunuz o da enflasyon verilerini açıklıyor. İstanbul enflasyonu diyerek geçiyor. TÜİK, ENAG ve İTO da e, genelde haberlerde zikredilen e, kurumlardan bir tanesi enflasyon verileri açıklıyor. yüz sekiz nokta yetmiş yedi olarak açıklamışlar. Bu biraz hani devletin rakamlarından biraz yüksek, ENAG'ın rakamlarından oldukça az olarak böyle işte ehvenişer rakamlar açıklıyorlar. En fazla gıdada, giyimde ve ev eşyalarında İstanbul'da enflasyon artmış. Aylık üç nokta doksan altı olarak, bu da İTO'nun hani ne kadar güvenilir olduğunu söylemiyoruz. Yine iktidarın kontrolünde olan bir şey. Yine iktidarı destekleyen başkanın olduğu bir yer. O dahi, yani iktidarın tamamen kontrolünde olan İstanbul Ticaret Odası dahi TÜİK'in rakamlarından yüksek açıklıyor. TÜİK ne zaman açıklayacak? Çarşamba, Perşembe günü üç Kasım'da saat onda TÜİK e, nasıl açıklıyor? Ne verelim? A B M enflasyonu açıklayacaklar. Bakalım ENAG açıkladığı zaman oradaki farkı göreceğiz. Şimdi bu sosyal medya yasası geçti, yalan haber yasası geçti. Bakalım bunu nasıl uygulayacaklar? Çünkü çok verilen örneklerden bir tanesi, eğer enflasyonda diğer rakamları açıkladığınız zaman halkı panik ve endişeye sevk etmek olarak o torbaya söküp bazı medya kuruluşları hakkında işlem yapabilirler mi? Yapabilirler. Her şey beklenir. Son haberimiz sosyal medya ile alakalı. Twitter biliyorsunuz Elon Musk mı, Elon Musk mı görgüsüzün biri almıştı. O lavaboyla da içeriye girmişti. Yönetim kurulundan üç kişiyi kovmuş. Artık tek yönetici benim diye de Amerikan borsasına bildirmiş. Yeni yöneticiler atanana kadar tek yetkili kendisi profilinde çağrı hizmetleri gibi Twitter'ın e, patronu olarak açıkladı.
E, kovduğu insanlara da yüz yirmi iki milyon dolar tazminat verecekmiş. Jack Dorsey vardı, bu Twitter'ın kullanıcısı. Birçok mentionlarda at Jack olarak görüldünüz. O da yeni bir e, sosyal medya platformu için çalışmalara başlandığını söylemiş. Bakalım e, Twitter iyice bozulursa artık buralarda bulunmazlarsa alternatif mecralar kendiliğinden oluşacak galiba. Bu mavi tık e, şeyinden de para alacağız demişti. yirmi dolar. Daha sonra birisiyle pazarlıkta senden sekiz dolar alırız gibi de şeyler vardı. Bakalım Twitter e, bundan sonra Elon Musk'ın kontrolünde nereye evrilecek hep beraber göreceğiz. E, bugünlük de bu kadar. E, yorumlarınızı bekliyoruz. E, yarın editör masasında birlikte olacağız. Metin Yıkar, Adem Yavuz Arslan, Tarık Toros ve ben bekleriz. Görüşmek üzere.